Virüslerin bağışıklık tepkileri. Virüsler, enfeksiyonlarının tespit edilmesi ve kontrol altına alınması için bağışıklık sistemi tarafından tanınır. Bağışıklık sistemi, virüslerin varlığını algıladığında spesifik bağışıklık tepkilerini başlatır. İşte virüslere karşı bağışıklık tepkilerinin ana unsurları. Birinci inflamatuar yanıt, viral enfeksiyonlarda, bağışıklık sistemi inflamatuar yanıtı başlatır. Bu yanıt, enfeksiyon bölgesine daha fazla bağışıklık hücresi ve molekülün çekilmesini sağlar. İnflamatuar yanıt, enfekte hücrelerin ve virüs partiküllerinin yok edilmesini kolaylaştırır. İkinci antikorlar, bağışıklık sistemi, virüslerin yüzeyindeki antijen adı verilen proteinlere karşı antikorlar üretir. Antikorlar, virüsleri etkisiz hale getirerek enfeksiyonu kontrol altına almaya yardımcı olur. Antikorlar ayrıca virüsleri etiketler ve fagositoz adı verilen süreçte bağışıklık hücrelerine tanıtır. Üçüncü T hücreleri, bağışıklık sistemindeki T hücreleri, virüs enfeksiyonuna karşı etkili bir yanıt sağlar. Yardımcı T hücreleri, T-helper, antijenleri tanır ve bağışıklık tepkisini düzenlemek için B hücrelerini ve sitotoksik T hücrelerini uyarır. Sitotoksik T hücreleri, enfekte hücrelere saldırarak virüslerin yayılmasını durdurur. Dördüncü hücresel bağışıklık, bağışıklık sistemi, hücresel bağışıklık mekanizmalarını kullanarak virüs enfeksiyonlarını kontrol altına alır. Bu mekanizmalar arasında sitotoksik T hücreleri, doğal öldürücü hücreler ve makrofajlar yer alır. Bu hücreler enfekte hücreleri tanır ve yok etmek için özel mekanizmalar kullanır. Beşinci bağışıklık hafızası, bağışıklık sistemi, bir virüse karşı yanıt verdiğinde, bağışıklık hafızası oluşur. Bu hafıza, aynı virüsle bir daha karşılaşıldığında hızlı ve güçlü bir bağışıklık tepkisi gösterir. Bu durum, ikincil enfeksiyonlara karşı daha etkili koruma sağlar. Bağışıklık sistemi, virüslerin yok edilmesinde önemli bir rol oynar. Ancak bazı virüsler, bağışıklık sistemi tarafından tamamen temizlenemeyebilir veya bağışıklık sistemini manipüle ederek enfeksiyonu sürdürebilir. Bu durumlar, kronik viral enfeksiyonlara veya bağışıklık sistemini zayıflatan hastalıklara yol açabilir.